Siyasi parti temsilcilerimiz burada. E, muhtemelen barodan gelen e, temsilci var. E, efendim söyleyeyim. Meclis üyeleri burada, muhtarlar burada. Aslında Karasu'da herkes burada. Ee, arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Ee, bu firmayla ilk önce belediyeye geldi. Biz defaatle görüştük. En sonda e, hemen kısaca söyleyeyim. En sonda e, Ankara'da görüştük. Milletvekillerimizle bu firmadaki görüştü. Milletvekillerimiz ve biz firmanın kendisine kardeşim bu bölgede bu işin e, olmasına biz karşıyız. Biz buna müsaade etmiyoruz. E, buradanın bunun olmasını istemiyoruz. Burası doğal karakteri korunacak alandır. E, burası turizm bölgesidir. Burada değerli kum var. Zaten e, biliyorsunuz küçük e, şey e, Kaynarca'dan e, şeye kadar sadece bu alan kaldı zaten. Biliyorsunuz liman zaten bir bölümünü e, kesti. Bir sahil bakir alanımız burası kaldı. Burası çok kıymetli ve değerli bir alan. E, dolayısıyla biz bunu burada olmasını istemiyoruz diye milletvekillerimiz bu firmaya söylediler. E, bunun bilinmesini istiyorum. Eğer siz de e, bu konuda aynı fikirdeyseniz ki muhtemelen böylesiniz. Onun için burada.
Evet.
Dolayısıyla biz de e, alkıştan ve destekten de anlaşılıyor ki böyle. Dolayısıyla biz bu e, toplantının burada yapılmasını da istemiyoruz.
Aynen başkanım.
Aynen. Dolayısıyla şimdi herhangi bir taşkınla e, şey vermeden, efendim, bir, bir dakika ben bitireyim. Arkadaşlar ben hukukçuyum. Ne anlama geldiğini her şeyin az çok bilerek ve araştırarak buraya geldim. E, bu ÇED raporu meselesi kırk doneden bir tanesidir. Burada e, halkın oylaması ve halkın şeyi e, sadece e, bir nüvedir. Yani bu e, kırk doneden bir tanesi olmazsa da e, yürüyerek, ya, olumsuz da beyan etmiş olsa yürüyüp gidebilir. Dolayısıyla biz e, yargı süreci taşınacaksa taşınsın. Burada bu toplantının yapılamadığı ile ilgili bir tutanak tutuluyorsa tutulsun. Ondan sonra da toplantı dağılsın diyoruz. Başka da bir şey demiyorum.
Buyurun. Tutanağı tutalım, sizleri yolcu edelim. Tutanağı tutalım yapılamadığına dair. Sizleri yolcu edelim. Teşekkür ederiz hepinize. Sağ olun. Hiç konuşmamıza da gerek yok. Konuşmamıza da gerek yok. Başkanım gerekli her şeyi söyledi.
Talan yok, talan yok.
Evet. Ha, hiç başkanımız sahilden vatandaşındır.
Talan yok, talan yok.
Biz çevresel, biz çevresel etkilerin ne olduğunu biliyoruz. Ee, burada çevresel etkinin ne olacağını biliyoruz. Burası doğal. Ben buranın arkadaşlar tamamının bakanlık tarafından, Çevre Bakanlığı tarafından planlarını, İhsaniye'den buraya kadar planlarını yaptırdım, onaylattırdım. Bura, bu alanlar, bu bakir alanlar doğal karakteri korunacak alan olarak bırakıldı bakanlık tarafından. Burası Longoz'un koruma havzasında bir alan. Dolayısıyla buradan kameraların karşısında söylüyorum, milletvekillerimiz de bir daha üstüne basarak söylüyorum. Millet